Beni pataklamak için mi kuytuya çektin?
Hayır. Seni kendine getirmek için, tamam mı? Bak, eğer yine klip mi çekiyoruz falan dersen yemin ediyorum acımam, diğer yanana da patlatırım bir tane.
Yok demem. De hadi ne diyeceksen eniştem bekliyor.
Beklesin. Beklesin Can, şu an beni dinlemek zorundasın sen.
Onu anladık. Bir de ne dinleyeceğimi anlatsan.
Ne dinleyeceğini mi? Can, benim ne kadar çaresiz olduğumu dinleyeceksin. Günlerdir seni düşünmekten uyuyamadığımı, acının acım olduğumu dinleyeceksin, tamam mı? Yüzünde tekrardan o aptal gülümsemeyi görebilmek için dünyanın en aptalca şeyini bile yapabileceğimi. Ve evet, eğer duymak istiyorsan illa, ben sana aşığım. Tamam mı? Ben sana aşığım Can. Tamam. Bu kadardı. Şimdi girebilirsin.